Cihan, Boran'ın onun kardeşi olmadığını ortaya çıkarır ve kötü adam geçmişinden gelen 3 şok edici sır açığa çıkınca dizinin en ağır cezasını alır. Alya büyük bir şok yaşayacak ve gerçeğe bakamayacaktır. Sadakat ise Boran'ı korumaya çalışmanın yanı sıra Alya ile Cihan'ı ayırmak için bir tuzak kuracak. Onların boşanması için her şeyi yapacaktır. Fakat beklenmedik bir olay her şeyi değiştirecektir. Alya'nın mutlu bir son yaşamasını istiyorsanız beğeni bırakın. Sadakat soğuk ve kararlı bakışlarıyla ayağa kalktığında oda sessizliğe bürünecek. Havadaki gerginlik neredeyse elle tutulur hale gelecek. Boran uyandığına göre düzgün konuşamıyor veya hareket edemiyor olsa da ikinizin de doğru olanı yapma zamanı geldi diyecek kollarını kavuşturarak. Kalıcı bir boşanmaya ihtiyacınız var. Alya'nın gözleri fal taşı gibi açılacak. Duyduklarına inanamayacak. Ne diye soracak, sakin kalmaya çalışarak. Gerçekten bunu mu söylüyorsun? Yanındaki Cihan da şaşkına dönecek. Anne, bu çok saçma diyecek. Sesi alçak ama öfke dolu. Sadakat, sanki sadece görevini yaptığına inanıyormuş gibi başını sallayacak. Saçma değil Cihan. Doğru. Evliliğiniz hiçbir zaman meşru olmadı. Boran yaşıyor. Gelenek, ailemizin onuru, her şey bunun bitmesini gerektiriyor. Alya, gözleri yaşlarla ve öfkeyle dolu bir şekilde aniden ayağa kalkacak. Yaptığın onca şeyden sonra namustan bahsetmeye mi cüret ediyorsun? Sadakat, cesaretine şaşırarak ona dönecek. Daha büyük bir talihsizliği önlemeye çalışıyorum Alya. Bunu anlamalısın. Cihan araya girmeye çalışacak. Anne, lütfen dur. Ama Alya geri adım atmayacak. Boran'ın hayatını kurtardım. Onun için kendimden bir parça verdim ve şimdi bile bana acımasızca davranabiliyor musun? Sadakat çenesini kaldıracak. Teşekkür ederim Alya. Gerçekten teşekkür ederim. Ama Cihan'la evli kalırsan ailemizin geri kalanını mahvedeceksin. Boran iyileştiğinde perişan olacak. Alya kararlı bir şekilde yaklaşacak. Boran'ı yaşamaya ihtiyacı olduğu için kurtardım. Onu hala sevdiğim için değil. Evet, bir zamanlar seviyordum ama o başka biri oldu. Evliliğimiz sırlarla ve aldatmacalarla dolu bir yalandı. Duraksayıp derin bir nefes alacak. Boran beni yalnız bıraktı. Öldüğüne inandırdı. Ve ona en çok ihtiyacım olduğu anda beni terk etti. Cihan bakışlarını indirip elini sıkacak. Alya, gözyaşları yanaklarından süzülerek devam edecek. Cihan'a duyduğum aşk farklı, gerçek ve Boran'a bir an bile böyle hissetmedim. Sadakat öfkeyle oğluna dönecek.
Cihan, buna izin mi vereceksin? Gerçekten onu ailen yerine mi, kardeşin yerine mi seçeceksin? Cihan başını kaldıracak, bakışları kararlı. Anne, söylediklerin çok acımasız, anlamıyorsun. Artık bir yalanla yaşayamam. Alya'yı seviyorum ve hiçbir şey bunu değiştirmeyecek. Sadakat inanmaz bir şekilde yumruklarını sıkacak. Babanın inşa ettiği her şeyi çöpe atıyorsun. Cihan, sesi sert ama acı dolu bir şekilde yaklaşacak. Babanın inşa ettiği şey, senin sürdürmene yardım ettiğin yalanlar tarafından uzun zaman önce yıkıldı. Sadakat, gözleri parlayarak Alya'ya dönecek. Peki sence Deniz tüm bunlar hakkında ne düşünecek? Oğlunun bu skandalın ortasında büyümesini mi istiyorsun? Alya öne çıkıp onunla yüzleşecek. Oğlumu bu işe karıştırma Sadakat. O senin şantaj silahın değil. Ancak Sadakat soğuk bir şekilde gülümseyecek. İyilik için ayrılmazsanız, kötülük için ayrılacaksınız. Cihan aniden ayağa kalkacak, sesi her zamanki gibi sert. Mahkemeye gidersen Boran'ın hayatta olduğunu herkese açıklamak zorunda kalacaksın. Ve ne olacak biliyor musun? Avlanacak ve sahip olduğu azıcık huzur da yok olacak. Sadakat bir an tereddüt edecek, bakışları titreyecek ama hemen tekrar sertleşecek. Bir yolunu bulacağım, diyecek ve dönüp gidecek. Kapı çarparak kapanacak ve Alya ile Cihan'ı sessiz bırakacak. Kadın elini göğsüne koyacak, gözyaşlarını tutmaya çalışacak. Cihan diye fısıldayacak, ya gerçekten yaparsa? Yaklaşacak, yüzünü ellerinin arasına alacak. O zaman birlikte yüzleşeceğiz. Kimsenin, annemin bile bizi ayırmasına izin vermeyeceğim. Alya ona sımsıkı sarılacak ve az önce yaşadıklarının ağırlığını hissederek bir süre öyle kalacaklar. Dışarıda, Sadakat koridorda soğuk ve kararlı bakışlarla yürüyecek. İstedikleri savaşsa diye mırıldanacak kendi kendine. O zaman savaş elde edecekler. Birkaç dakika sonra Alya yastığa yaslanırken oda karanlığa gömülecek, yüzü hala endişeyle dolu. Şimdi ne yapacağız Cihan diye soracak, sesi zayıf. Annen durmayacak. Cihan huzursuzca elini saçlarından geçirecek. Bilmiyorum Alya ama yemin ederim bize bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Cevap veremeden kapı hızla açılacak. Kaya yüzü solgun bir şekilde içeri dalacak. Cihan diyecek nefes nefese. Cihan ayağa fırlayacak. Ne oldu? Kaya ikisine de gergin bir şekilde bakacak. Benimle gelin. Boran adını söylüyor. Alya'nın gözleri fal taşı gibi açılıyor. Ne? Konuşuyor mu? Kaya başını sallıyor. Sadece Cihan'ın adını söyle. Bunu hemen görmen gerek. Cihan, Alya'ya bakıp eline şefkatle dokunuyor. Dinlen aşkım, hemen döneceğim. İtiraz etmeye çalışıyor ama adam çoktan gidiyor. Dikkatli git diye fısıldıyor. Koridorda Cihan, kalbi hızla çarparak kardeşinin yanında hızla yürüyor.
Neyden emin misin, duydun mu Kaya? Duydum. Gözlerini açtı, telaşlandı ve sadece adını söyledi. Odaya vardıklarında makinelerin sesi odayı dolduracak. Boran orada, çok solgun ama gözleri yarı kapalı bir şekilde yatıyor olacak. Cihan dikkatlice yaklaşacak. Boran, benim, sesi titrek olacak. Ne oldu kardeşim? Boran dudaklarını yavaşça oynatacak, bakışları kaybolmuş. Cihan, diyecek zorlukla, her kelime bir çaba. Beni affet. Cihan yatağın yanına çömelecek, kardeşinin elini tutacak. Beni affetme. Ne için beni affet Boran? Neyden bahsediyorsun? Ama bitkin Boran ona sadece bir an bakacak, sonra tekrar gözlerini kapatıp derin bir uykuya dalacak. Cihan çaresizce ona seslenecek. Boran, konuş benimle lütfen. Kaya gergin bir şekilde elini kardeşinin omzuna koyacak. Yine uyuyor. Doktor hızla odaya girip hastayı muayene edecek. Daha yeni yattı, endişelenme diyecek, rahatlatmaya çalışarak. Vücudu tepki veriyor ama hala çok zayıf. Ancak Cihan, bakışları Boran'a dikilmiş, hareketsiz kalacak. Neden benden af diledi, diye mırıldanacak, neredeyse kendi kendine. Tam o anda kapı tekrar açılacak. Sadakat, gözleri yaşlarla dolu bir şekilde içeri dalacak. Ne oldu, diye soracak, sıkıntılı bir şekilde. Bir şey mi söyledi? Cihan hala titreyerek yavaşça yukarı bakacak. Söyledi, adımı söyledi ve af diledi. Sadakat yatağa yaklaşacak, elini göğsüne koyacak. Aman tanrım diyecek, sesi titreyerek. Geri geliyor. Oğlumun tepki vereceğini biliyordum. Gözyaşlarını tutmaya çalışarak Cihan'a dönecek. Gördün mü oğlum? İşte bu yüzden Alya'dan ayrılmalısın. Boran tamamen uyanacak, kendine gelecek, iyileşecek. Cihan sessizce onu izleyecek, kardeşinin tepkisini görmenin sevinciyle onu bekleyen kararın ağırlığı arasında kalacak. Anne, diyecek sonunda, sesi alçak ama kararlı. Şimdi bundan bahsetme. Sadakat ısrarla yaklaşacak. Kader bu Cihan. Sen ve Alya bunu anlamalısınız. Boran geri dönecek ve her şey eskisi gibi olacak. Cihan, yüreği sızlayarak bakışlarını kaçıracak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak anne. Hiçbir şey. Ona öfkeyle bakıp aceleyle odadan çıkacak ve Cihan'ı baygın Boran'ın karşısında yalnız bırakacak. Adam, kardeşinin elini sıkarak boğuk bir sesle fısıldayacak. Ne pişmanlık duyuyorsun Boran? Ne yaptın? Koridorda Sadakat gözyaşlarını silecek ve kendi kendine soğuk bir şekilde şöyle diyecek. Gerekirse her şeyi kendim geri getireceğim. Kalanları da yok etmem gerekse bile. Ertesi gün şafak sessiz olacak ve Alya hala solgun ama sakin bir şekilde Boran'ın odasına girecek. Makinelerin sesi Boran'ın nefesinin düzenli ritmini belirleyecek. Etrafına bakacak, oda boş olacak. Kız yavaşça yaklaşıp yatağın yanına oturacak ve bir zamanlar hayatının aşkı olan kişinin yüzünü inceleyecek. Birdenbire Boran yavaşça gözlerini açacak. Sesi kısık, zayıf ama duygu dolu olacak. Alya.
Birdenbire yerinden fırlayacak, kalbi hızla çarpacak. Boran, uyandın. Adam gülümsemeye çalışacak ama acısının ağırlığı engelleyecek. Beni affet diyecek, gözleri dolacak. Alya şaşkın bir şekilde ona bakacak. Beni affetme. Beni ne için affet Boran? Derin bir nefes alacak, sesi titriyordu. Her şey için, seni yalnız bıraktığım için, sana acı çektirdiğim için. Alya gözyaşlarını tutmaya çalışarak parmaklarını birbirine bastıracak. O zamandan beri çok şey değişti Boran. Bir an gözlerini kapatacak. Biliyorum Alya, zamanın geçtiğini biliyorum. Cihan'la evlendin. Ben bir şey istemeye gelmedim. Sadece beni dinlemeni istedim. Mesafeyi koruyarak geri oturacak. Dinliyorum. Boran derin bir nefes alacak, devam etmeye çalışacak. Sana gerçeği söylemeliyim. Uzun zamandır sakladığım bir gerçeği. Alya öne eğilecek, bakışları gergin. Bu hangi gerçek? Bendim, diyecek, sesi titreyerek. Her şeye ben sebep oldum. Alya'nın gözleri fal taşı gibi açılacak. Neyden bahsediyorsun Boran? Adam sessizce gözyaşlarına boğulacak. Yanlış insanlarla, mafyayla bulaştım. Asla yapmamam gereken bir iş yaptım ve gitmeye çalıştığımda çok geçti. Alya dehşet içinde elini ağzına kapatacak. Tanrım, başka seçeneğim yoktu diye devam edecek, sesi titreyerek. Ecmel'in ne yaptığını öğrendiğimde, gerçekte ne olduğunu anladığımda her şeyi bitirmeye çalıştım. Alya şaşkın bir şekilde sözünü kesecek. Dur, neyi bitirmeye çalıştın Boran? Onunla, diyecek, gözünden bir damla yaş süzülecek. Ecmel'in canını almaya çalıştım. Alya sersemlemiş bir şekilde ayağa kalkacak. Ne? Boran gözlerini kapatacak, ona bakamayacak. Hak etti. Ama ben başaramadım. Ve ondan sonra başka seçeneğim yoktu. Kaçmalı, adımı değiştirmeli, ortadan kaybolmalıydım. Alya titreyerek birkaç adım geri çekilecek. Boran, kendi babanı öldürmeye mi çalıştığını söylüyorsun? Odaya sessizlik çökecek. Adamın nefesi düzensizleşecek. Cevap vermeyecek, sadece ona bakacak. Tavanda kaybol. Alya, nefes nefese yatağın kenarına yaslanacak. Bu korkunç. Neden hiç gerçeği söylemedin? Boran yorgun bir şekilde gözlerini tekrar açacak. Çünkü gerçek her şeyi mahveder Alya. Ve ben sana zaten çok fazla acı verdim. Ona şefkat ve şok arasında kalmış bir şekilde bakacak. Gözlerinden yaşlar akacak. Bildiğinden fazlasını mahvettim Boran. Boran titreyerek elini uzatacak. Seni hala seviyorum Alya. Her şeye rağmen. Cevap veremeden yavaşça geri çekilecek. Aşk yaptıklarını silmez. Ve Alya tek bir kelime daha etmeden kalbi paramparça olmuş bir şekilde odadan çıkacak. Ailenin en karanlık sırrını keşfettiğini bilerek. Birkaç dakika sonra saatin sesi konağın oturma odasında yankılanacak ve Cihan içeri girecek, ifadesi hala yorgun.
Sadakat'ın kanepede elinde bir tomar kağıtla oturduğunu, bakışlarının ona dikildiğini fark edecek. "Anne," diye şüpheyle soracak. "Bu ne?" Sadakat derin bir nefes alıp yavaşça ayağa kalkacak ve oğluna doğru yürüyecek. "Uzun zaman önce yapılması gereken buydu Cihan." Sesi kararlı olacak. "Avukata gittim." Cihan bakışlarını kısacak. "Hangi avukat?" Zarfı masaya koyup ona doğru itecek. "Hepsi burada. Boşanma. Senin ve Alya'nın." Cihan sanki ayaklarının altındaki zemin kaybolmuş gibi bir an hareketsiz kalacak. "Ne?" diye fısıldayacak. Sadakat kollarını kavuşturacak. "Kaderle savaşmanın bir anlamı yok. Ben gerekli düzenlemeleri yaptım. Avukat evrakları hazırladı. Sadece imzalaman gerekiyor." Cihan zarfı açıp titreyen elleriyle belgeleri okumaya başlayacak. "Anne, bana danışmadan bunu nasıl yaparsın?" Yaklaşacak ve elini omzuna koyacak. "Yapılması gerekeni yaptım. Anlamıyorsun Cihan. Doğru olan bu. Alya'yı bırakmalısın." Cihan elini sertçe itecek. "Kimin için doğru olan anne? Senin için mi hanımefendi?" diye bağıracak. Gözleri yaşlarla dolu. "Bütün sınırları aştın." Tam o anda kapı ardına kadar açılacak. Alya, solgun ama kararlı bir ifadeyle kapıda belirecek. "Bu bağırış da neyin nesi?" Cihan kağıtları saklamaya çalışacak ama önce Sadakat konuşacak. Sonunda Alya, "Tam zamanında geldin. Boşanma hakkında konuşuyorduk." Alya şaşkınlıkla kaşlarını çattı. "Ne?" Sadakat neredeyse zafer kazanmış bir edayla belgeleri kaldıracak. "İşte belgeler. Her şeyi hallettim. İmzala ve bu oyunu bitir." Alya, bakışları kağıtlara dikilmiş bir şekilde ona doğru yürüyecek. "Sen, arkamdan avukata mı gittin?" "Gerekeni yaptım," diye cevap verecek Sadakat hiç pişmanlık duymadan. "Asla evlenmemeliydin." Cihan araya girmeye çalışacak. "Alya, lütfen beni dinle. Hiçbir şey bilmiyordum." Ama Alya, öfkeden titreyerek kağıtları Sadakat'ın elinden kapacak. "Bunlar işe yaramaz," diye bağıracak. Her bir kağıdı parçalayacak. Sadakat'ın gözleri fal taşı gibi açılacak. "Ne yaptığını sanıyorsun?" Alya öne çıkacak, ona cesurca bakacak. "Bizi ayırmak için kullanmaya çalıştığını mahvediyorum. Ne sen ne de başkası Cihan'la birbirimize olan hislerimizi mahvedemez." Cihan omuzlarından tutarak ona yaklaşacak. "Alya, sakin ol." Ama Alya hala titreyerek devam edecek. "Hiçbir şey imzalamayacağım ve evliliğimiz devam edecek. Benden nefret edebilirsin, beni mahvetmeye çalışabilirsin ama geri adım atmayacağım." Sadakat yumruklarını sıkacak, sesi nefretle dolu. "Pişman olacaksın Alya. Benimle savaşmanın birinin yapabileceği en büyük hata olduğunu göreceksin." Alya ona dik dik bakacak. "Daha kötü hatalar yaptım ama hiçbiri oğlunu sevmek değildi." Cihan gerginlikle bir ona bir diğerine bakacak.
Yeter diyecek sesini yükselterek. Bu evde daha fazla kavgaya izin vermeyeceğim. Sadakat arkasını dönecek ama gitmeden önce hüzünle mırıldanacak. Cesaretinin ne kadar dayanacağını göreceğiz Alya. Alya giderken kağıt parçalarını yere bırakacak, derin derin nefes alacak. Cihan ona sımsıkı sarılacak. Artık geri dönüş yok. Alya gözlerinde yaşlarla fısıldayacak. Öyle olsun Cihan. Bizim için savaşacağım sonuna kadar. Peki arkadaşlar, dizinin bu sahneleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Cihan ve Alya'nın mutlu bir son yaşam aşamasını ister miydiniz? Videomuz henüz bitmedi. Favori dizinizle ilgili bir olay daha var. Ekranınızdaki videoya tıklamanız yeterli. Hepinizi orada bekliyor olacağım.